Günaydın. Ben geldim yine. Off günüm, izinliyim, hiç çalışmayacağım. O yüzden hemen çocukların çarşaflarını çıkardım. Onları makineye attım. Çocuklar okulda bu arada, ikisini de okula yolladım. Kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra bugün Poyraz yarım gün. Onu alacağım okuldan. Birlikte alışveriş merkezine gideceğiz. Ona yeni bir mont almak istiyorum. İki tane montu var. Bir tanesi fermuar bozuldu. Öteki biraz küçük gelmeye başladı. Onu geçen sene almıştım. Fermuarını yaptırana kadar yeni bir monta ihtiyacı var. Hem de ayakkabı baksın. Kış geldi malumunuz. Önce şu akşamdan kalan bulaşıkları yerleştireyim dedim. Hem de uzun zamandır benimle bir şeyler yemek istiyor. Uzun zamandır dediğime bakmayın, zaten bir hafta önce bir şey yaptık ama Poyraz seviyor benimle vakit geçirmeyi. Hem de dedim orada bir şeyler yesin, birlikte vakit geçirelim. Efe bugün akşam kadar okulda. Levent biletini almış geliyor. İşlerini halletmiş. Ee, babamızı bekliyoruz. Çocuklar da çok özlediler. Airfryer'a patates kroket koydum. Biliyorum ee, <laughs> kahvaltı değil ama en sevdiğim şey benim. Az sonra göstereceğim kahvaltı. Patates kroket, e, fasulye ve yumurta çok severim. Ama önce çöpleri atmam lazım. Levent gitti, çöpler bana kaldı. Şurada bir yerde kartımız vardı. Götürüp çöpleri atacağım onlar olana kadar.
Onu kaybetti.
Hmm.
Sonra çok hastalandı.
Evet.
Şey sonra e, Meistra dediler ki o iki bir tane baba bir tane çocuk. Onun bir memi olduğunu söylediler. Tamam mı? Meistra de yardım etti onlara. Sonra kapattı öğretmen. En güzel yerinde kapattı.
Devam edecek ama değil mi?
Aha.
Poyraz ne anlatıyor? Okulda kitap okumuş da öğretmeni.
Bir de şu o kitap bit bitince onun filmini izleyeceğiz.
Kitabı anlatıyor. Öyle mi? O süper olacak o zaman. Yarın okulda kahvaltısı var Poyraz'ın.
Çöpleri.
Bugün erken çıktılar. Onu ben yemeğe getirdim. Bir şeyler yiyecek. Ondan sonra bir mont bakacağız, ayakkabı bakacağız. Güzel şeyler alalım. Kış geldi artık değil mi anneciğim? Ondan sonra evimize gideriz. Abimiz gelecek. Baba hafta sonu geliyor. Ne düşünüyorsun? Özledin mi babayı? Cumartesi geliyor.
Cumartesi de Türkiye maçı var.
Beraber izlersiniz artık.
Ama akşam gelmiyor değil mi?
Yok, sabah gelecek.
Çünkü on sekiz altıda mı ne başlıyor?
Tamam. Türkiye maçını ben de izlerim. Güzel olur.
Şu altı gitti.
Beğendin mi?
Bence güzel.
Hı? Ayağındaki ayakkabılara benziyor zaten de düz siyah o.
Nerede?
Daha kışlık. Kendimizi eve zor attık. Acayip bir soğuk var arkadaşlar. Aslında yemeğim var ama <clears throat> bir çorba yapmak istiyorum. Daha erken ama e, hava böyle tamamen kapattı yani karanlık oldu zaten. Görüntüden anlıyorsunuzdur. Şöyle bir şey almıştım.
Türk marketinden hazır işkembe. Bu birçok Türk marketinde var burada. Bu e, yıkanmış, temizlenmiş, hazır, doğranmış. on dakika kaynatırsanız hazır diyor. Ama ben yine de bunu bir kaynatıyorum. Suyunu döküyorum, sonra tekrar kaynatıyorum. Yine her önleme karşı yani. İşkembe çorbası yapacağım terbiyeli. Sever bizimkiler. Levent çok sever. Hemen bunu koyayım, yapayım. Dünkü yemeklerim var. İşte patlıcan yapmıştım. E, musakka. Bir de pilavım var. Yeter yani bunu da yaparsam. Daha önce denediniz mi bilmiyorum ama çok lezzetli oluyor. Güzel oluyor. Aynı Türkiye'de hazır hani lokantada içtiğiniz işkembelere benziyor. Ben terbiye de yapıyorum. Bir unlu, böyle limonlu. Ee, bazıları yumurta sarısı koyuyor. Ben koymuyorum onu, bilmiyorum. Onu bir kaynatayım. Suyunu dökeyim. Sonra tekrardan bir kaynamaya bırakacağım. Bugünkü menü hazır tabii ki. Havalandırmayı da açacağım çünkü kokuyor yani. Bu arada Hollanda'da kış kendini iyice belli etti. Ee, az önce arabada haberleri dinlerken duydum. Hafta sonu hava sıfırın altına düşecekmiş. Don falan <laughs> olacakmış yani. Neyse Poyraz'ı da montunu falan aldık, ayakkabısını vesaire. Herkesin her şeyi var. Biz hazırız. Birkaç hafta sonra da zaten Türkiye'ye gidiyoruz. Orada havalar güzelmiş. Levent'ten öğrendik biz. Ee, bayağı güzel dedi burada havalar, bahar tadında. İnşallah biz de böyle bir mola veririz. Bize de çok iyi gelir. Günaydın arkadaşlar. Ben işe giriyorum. Az önce Levent geldi. Ben çıktım yani. Artık o kadar saniyelerle yarışıyoruz ki. Sabah mesaim var. Ondan sonra boşum arkadaşlar. Ee, çocuklara dedim bavulları açmayın. Ben gelince açarım. Dağıtma, dağıtmayın ortalığı. Levent onlara bir sürü şey getirmiş işte. Abur cubur şu bu. Öyle bugün de maç varmış, Türkiye maçı. Ee, hazırlık yapacaklar akşama. Böyle birlikte maç izleyeceğiz. Ee, uzun zamandır birkaç gündür babamız yok. Birlikte vakit geçirelim dedik. Neyse ben şu işleri halledeyim. Bir an önce eve döneyim. Onu niye getirdin ki? <laughs> Yok mu burada?
Oradaki açıkları getirdim. Çünkü o şeyini yitiriyor Tuğba.
<laughs>
Özelliğini yitiriyor. Bari burada bitirelim. Çok almışım.
Çekirdek var.
Bunları, bunlar benim siparişlerim, stripliler. <laughs> Çekirdek bile almış.
Asterof burada satılmıyor. Satılmıyor. Burada yok bu.
Ya başka marka var yani bulaşık deterjanı.
Ama bunu ben burada denemek istiyorum.
Oo, açma da getirmiş. Açma yedin mi?
Evet, hemen ısıtıp yiyelim onları.
Şunlardan merak ediyorum. Dubai çikolatası da getirmiş. Bir sürü şey getirmiş. Çerez merez.
Ben,
Poyraz hepsini özenle ayıkladı bak. Aslında üst üste bindiler bak. Mısır bile aldım.
Mısır bile almış. <laughs> Allah'ım ya.
ben ama bunu tavada kızaracağım.
Tavada yapacağız evet.
Bak.
Babanın bavulu sırf şey abur cubur da olmuş sizin için.
Baksana. Hep Sevdikleri şeyler.
Bak İstanbul'u seviyorum.
Başka hiçbir şey yok. Sadece
<laughs>
Bir de karavandaki şeyi bulmuş.
bunları aldım.
Neyi bulmuş?
Bacon.
Bardağı orada unutmuşuz.
Ha.
Aldım onu da getirdim.
Okey okey, iyi yapmış.
Şunu sen sevmiyor musun? Bunu aldım sana. Üzüm. Yiyorsun ya.
Ee, yo yani yeriz. Keke de koyarız yapınca falan.
O kadar ucuzdu ki o.
Ya kuru üzüm.
Hiç para değil.
Ne kadar?
Çok çok ucuzdu.
Karışık kuru yemiş. Bir sürü kuru yemiş getirmiş. Ne yapmış?
Çorba bile getirdim.
<laughs> Çok.
Dedim yap, sevinmedim mi?
Yani çok kullanmıyorum ama yaparız canım. Niye yapmayalım?
Aa bak bir tanesi de burada kalmış. Burada da var. Bir sürü aldım.
Ama şunlardan denemek istiyorum yani. Buna kahveyle.
Ben Dubai çikolatasını demek istiyorum.
Ama ona tavsiyem dolaba koy sonra ye. Çok yumuşak çünkü.
Öyle mi? Şimdi arkadaşlar Levent'i bekliyorum. Gelir gelmez adamı işe sürmüş gibi olduk ama e, bir tane battaniyem vardı. Benim makinama sığmıyor. Burada bir yerde yıkama servisi var. Oraya götüreceğiz. Onu yıkayacağız. Sonra onu beklerken de karşısında hemen Lidl var. Lidl'dan bir şeyler alırız dedim. Kıyma almak istiyorum. Şu çocuklar şey görmüş. Şu viral doner yapılıyor ya, onu yapalım diye. Ee, güzel kıyma bulursam ondan alacağım. Akşama doner yapacağız. Öyle sözleştik hep birlikte. Şimdi Levent eşyaları alıyor, arabanın arkasına koyacak ve biz oraya doğru yola çıkacağız. Onun içine sığar mı?
Tertemiz. Bir yeni almıştım.
Sığar mı bilmiyorum ki.
Sığmak zorunda. Tutsana diyor. Madem. Getirdin mi sabun?
Yo. Burada var.
Ee, hani? Bunu ben evde yıkadım. otuz üç dakika.
Tamam. Biz de o ara alışveriş yaparız ya da bekleriz, bilmiyorum. Ee, başka çok bir şeye ihtiyacım yok aslına bakarsanız. Şuradan ekmeği sürmelik bir şeyler bakayım. Poyraz gel, ayran aldım. Lidl'a ayranlar gelmiş böyle bir sürü. Levent doğradık aldık. Al anneciğim. Pide aldım. Türk pidesi İskender yapacağım. Şurada da ıspanaklı börek var. Ispanaklı peynirli. Efe seviyor diye aldım.
Anneciğim gel bak, ayran aldım sana. Ayran iç. Uuu, çok soğuk. Şöyle e, paketlemek için hediye paketi aldım. Levent müsli almış kendine. Seviyor böyle şeyleri. Taze süt aldım. Dolaba kaldıralım hemen. Ee, şöyle koyabiliriz herhalde. Levent sen misin? Muz aldım birazcık salata. Bunu Levent almış. Ben böyle şeyler yemiyorum. O seviyor. Mandalina, avokado.
Görüyor musun?
Aha, ayran aldım hiç. Elma.
Salladın mı?
Şöyle salata. Ee, şöyle biyolojik vejeteryan bol. Efe seviyor. İçine ton balığı koyuyor. Kuru kayısı ihtiyaç var. Şu boldan bir tane daha. Geç vakit spordan geldiği zaman, acıktığı zaman böyle şeyler gerekiyor. Salata bir tane daha. Kayısı. Şöyle ton balığı indirimdeydi. beş doksan dokuzu beş tanesi. Çok iyi fiyat bence. John West. Bir sürü ayran. Bunları şimdi dolaba kaldıracağım. Armut. Bizde meyve çok yeniyor. Tereyağı, yakut. Levent içiyor bunları.
Yakıt mı aldın? Sen de içiyorsun.
Yoğurt bir de.
Öyle.
O kadar aldıklarımız.
Yakıt mı aldın? Bak onun midesine iyi gelir o.
Evet.
Geç mi geldin siz okula ya?
Yo, orada bekliyorduk arabada.
Neden? Ya ben göremem ki. Çok arkaya park etmeyin, göremiyorum. Araba önünde ya.
Şimdi arkadaşlar Levent e, bir on dakikalığına stada kadar gitti. Telefon sipariş vermiştik, hatırlıyor musunuz? E, daha doğrusu bir hikayesi var onun da. Ben yanlışlıkla bir kap sipariş vermiştim.
Ee,
Kapta kendi telefonum için değil, yanlışlıkla on yedi Pro Max e, sipariş vermiştim. Yani yanlışlıkla oldu, <laughs> gerçekten bilerek yapmadım. O da demiş, dedi ki yani madem sen bunu manifestledin, öyle bir şey yaptın, ben de sana telefon sipariş vereyim. Öyle şimdi telefonum gelmiş, e, mesaj geldi gelip alabilirsiniz diye. Oraya gitti telefonu almaya. Geldiğinde birlikte açarız. Ben de merak ediyorum. Turuncusunu aldım sanırım. Çok hatırlamıyorum ama herhalde turuncu. Hemen telefonumu getirmiş. Aycım şuna baksana bir. Koyacağım.
Turuncuyu aldım. Şimdi birlikte açalım bakalım nasıl görünüyor.
Acaba düşüyorum ben. Kötü. Oo.
Güzelmiş değil mi rengi? Turuncu.
Çok güzel.
Yeni kokuyor.
Hakikaten.
İçinden kablosu falan çıktı böyle. Bir de kulaklık alacağım.
Normal
Kulaklık alacağım.
onun kamerası çok iyi ya.
Şöyle açalım. Ya.
Ya. Güzel. Açılıyor mu?
<laughs> Şimdi benim telefonumu buna geçirmemiz lazım. Onu Levent yapar şimdi.
Açılıyor mu ki?
Açılıyordur da baba yapsın. Benim telefonumun içindekileri buna geçirsin ki ben de kullanayım hemen. Ha? Şimdi ben yemeğe başladım. Gelirken kıyma aldık. Şu viral olan döneri yapacağız. Herkes yapmış. Biz de yapalım. Ee, tepsiyi çıkardım. Biliyorsunuz fırında yapılıyor. Püf noktası fırını önceden ısıtmakmış. Hemen ısıtalım. Bu bir ısınsın. Şimdi yarım kilodan biraz fazla kıyma kullandım. İki tane küçük soğan doğradım. Tuz koydum. Karabiber koyacağım birazcık. Toz biber koyacağım. Kimyon koyacağım. Ve bazıları birazcık yoğurt koyuyorlar. Az bir şey koyarım belki, bir iki kaşık. Bir de sarımsak koyuyorlardı sanırım. Yumurta falan koyulmuyor. Sonra iki tane kağıdın arasında incecik yapıp, rulo yapıp az sonra göstereceğim zaten. Birazcık karabiberimizi de kavanoza koymamız lazım. Koymadık daha, fırsat olmadı. Az bir şey de kimyon koyacağım ki kokusunu alsın. Kimyonu severiz. Koymayın. Çok değil, az koydum. Biraz da birkaç diş sarımsak atacağım. Şöyle iki diş kadar. Çok fazla değil. Hepsini robottan geçiriyorsunuz. Aslında çok basit. Bu arada Türk pidesi de aldım. Altına da onları yapacağım. Bir de domates sos. İnşallah güzel olur. Efe de gelir az sonra. Hep birlikte yeriz. Son halini zaten gösteririm size. Şöyle iki diş sarımsak.
Hı. İki kaşık yoğurt. Ben biraz da zeytinyağı koyacağım. Çünkü zeytinyağı koyduğunuz zaman saf zeytinyağı var. Hem daha yumuşak oluyor, sulu oluyor. Hem de biraz böyle çıtır çıtır kızarmasını istiyorum. Şöyle bir şey var. Bazılarınınki daha yumuşak olmuş. Fırınlarından mı kaynaklanıyor artık? Yapış şekillerinden, ama onlar çıkardıktan sonra tavada da çevirmişler. Ama ben gerek olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şurada Türk yoğurdumuz vardı. Ondan da biraz koyalım. Dediğim gibi fazla değil, bir kaşık. Sadece tat vermesi için. Böyle sağlam bir kaşık yeterli bence. Şimdi bunların hepsini çok iyi şekilde bızlatacağız. Bunları bızlatalım. Pidelerimiz de burada.